Milano biliyorsunuz İtalya'nın en büyük şehirlerinden bir tanesi. Sanayisiyle, tekstiliyle çok çok ünlü bir şehir. Peynirleri, şarapları, Pirelli fabrikası pek çok konuda e, İtalya'nın en gözde şehirlerinden bir tanesi. Yeşilliğin içinde güzel yapılar, her şey dört dörtlük diyebiliriz. Kars'tan iyi günler diliyorum. <laughs> Palu ailesi diye bir aile konuşuluyor, tartışılıyor. Nedir bu Palu ailesi diye baktım şöyle bir. Kadının tekine demiş ki mesela Müge Anlı, sen demiş hiç cezaevinde yattın mı? Yok demiş, yatmadım demiş. Sonra beş dakika sonra Müge Anlı'nın kulağına söylemişler. Ya bu kadın yatmış üç yıl diye. Müge Anlı soruyor kadına, ya diyor sen diyor üç yıl cezaevinde yatmışsın diyor. Aa unuttum diyor kadın. <laughs> üç yıl cezaevinde yatmış, unutuyor kadın. <laughs> Böyle olaylar yani, böyle fantastik olaylar. Bu arada Nihat Hatipoğlu'na sormuşlar. Demişler ki ya bu sosyal medyada D M'den yürüyorlar. Caiz midir demişler. <laughs> Caiz değildir demiş. <laughs> Bu arada aklınızda olsun, sanal flört de harammış. <laughs> Hepiniz cehenneme gideceksiniz. Çarpılacaksınız hepiniz öyle. Geçen gün D M'den birisi mesaj atmış. Sen kafa adamı benziyorsun, evlenelim mi eğleniriz diyor. <laughs> Benim için mahsuru yok. <laughs> Gerçi evliyim ama madem D M'den attın seni kıracak halim de yok tabii ki dedim ben de. Gittik nikah dairesine, kıydık nikahını. <laughs>